Merhaba değerli izleyicilerim. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Milyonlarca insan tarafından sevilen erkek oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Seyircileri tarafından izlenen oyuncumuzdan yepyeni paylaşımlar geldi. Hercai dizisiyle başarısına başarı katan oyuncumuz yeni dizisiyle oyunculuğa devam ediyor. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanalımızı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.